Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Brüksel'de tarihi zirvede bir araya geldi. Zirvenin ilk gününde İngiltere'nin birlikten ayrılmaması için talep ettiği reformları masaya yatırdı. Zirvenin ilk gününü değerlendiren Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk, Londra hükümetiyle görüşmelerde mesafe kat ettiklerini belirterek, “Bildiğiniz üzere toplantı gündemlerimizden biri de İngiltere'ydi. Şu an için sadece ilerleme kat ettiğimiz ancak hala yapacak çok işimiz olduğunu söyleyebilirim.” dedi. Zirvenin diğer bir gündem maddesi ise mülteci krizi. Tusk, krizin çözümüne ilişkin Mart başında Türkiye ile özel bir toplantı düzenleyeceklerini açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker ise krize yönelik ulusal bazdaki yaklaşımların çözümü güçleştirdiğini savunarak zirveden önce mülteci sorununun çözümü için bir Avrupa yaklaşımına ihtiyaç duyulmasıyla ilgili şüpheler vardı. Ancak bu akşam şüpheler giderildi ve oy birliğiyle bir Avrupa çözümüne, Avrupa yaklaşımına olan ihtiyacı tespit ettik. Ulusal yaklaşımlarsa tavsiye edilmiyor şeklinde konuştu. Zirvenin ikinci gününde İngiltere Başbakanı David Cameron'ın ikna edilmesi için yoğun çaba sarf edilmesi bekleniyor.